Şu cancağızımın, bak bugün çok sakinim diyorum. Beni galyana getirmeyin lütfen. Biri var, aha tamam, bir tanesini yakaladım. Seni yakaladım. Seni öptüm bir kere. Hemen şu tarafa doğru gideyim. O tarafta bir çatır çutur sesler geliyor. Hemen Alperen usulü bir olaya müdahale. Bak sen işte olmadı bak. Ben orada o adamı kesiyorum. Sen geliyorsun arkadan beni enselemeye. Şu ağzımı açmayayım dur. Burnuma kötü kötü kokular geliyor. Oğlum son 3 kişi. Seni yedirmem ellere. Merhaba arkadaşlar. Merhaba canlarım. Ben Alperen, Call of Duty Mobile'da katliam savaşlarına hoş geldiniz. Evet. Ses aldım. Aha daha gelen var ya. Daha gelen var ya. Nereye geliyorsunuz ya? Ben silahlarımı aldım, zırhımı kuşandım. Üstünüze üstünüze geliyorum şu anda ama olmuyor. Bak bugün çok sakinim. Tek. Önce seni indireyim. Ondan sonra şu cancağızımın, bak bugün çok sakinim diyorum. Beni galyana getirmeyin lütfen. Beni galyana getirip de sinirlendirmeyin. Bak sonra hırçın oynuyorum. Aha garibim. Gel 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 gel. Oraya değil, bana atacağım, bana bana. Ya da önüne atacaksın onu. Garibim dedim ya. Boşuna demedim. Biri var, aha. Tamam, bir tanesini yakaladım. Seni yakaladım. Seni öptüm bir kere. Seni öptüm. Yoluna bak. Hadi. Onun sesini aldım. Geliyorum. Oo, sakin. Sen kimsin? Dur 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 dur. Öldürme. Öldürme. Öldürme, resim çekeceğim. Anın resmini çekeceğim. Evet, burada bir çatır çutur sesler geliyormuş. Hemen Alperen usulü bir olaya müdahale. Bu Alperen usulü bir hoş geldin partisi. Evet, devam ediyoruz. Bu Alperen usulü bir hoş geldin partisiydi. Şimdi gelelim vatandaşa. Tut bakayım şunu.
Tut bakayım şunu. Tut bakayım şunu. Evet, çıktı yiğit meydane. Her biri birbirinden kelhane. Aha, biri daha geldi. Evet. Sen bana el bombası salladın. Yakıştıramadım ama bunu sana. Lütfen bak, sakin sakin oynuyorum ben burada. Ve el bombasıyla canımı sıkmayın. Çok rencide oluyorum sonra. Hello. Kimse var mı? Canımız az. Evet. Burada da birileri varmış. Varmış ama yokmuş. Şimdi yok oldu. Megafon mu bağlayak? Var mı kimse? Yok. Oo. Evet, merhaba. Ben sana megafon bağlayayım mı diye sorduğumda sen bana yok dedin. Ya illa hoparlör mü bağlayalım sizin çıkmanız için? Ne yapalım? He? Ha, bir şey söyleyin bana. Nerede lan o? Bak. Sen işte olmadı bak. Bak. Sen olmadın işte. Ben orada o adamı kesiyorum. Sen geliyorsun arkadan beni enselemeye. Hayırdır? Adamla alakan varsa söyle yani. Bilim ona göre öldüreceğim seni de. Aha. Lan takılma takılma. Bir kere de takılma ya. Ya takılır ya oyundan atar. Ağzımı şom ağzımı açmayayım lan. Şom ağzımı açmayayım bak. Şom ağzımı açmayayım. Oyundan atmasın. Şu drop'un oraya bir gideyim bakayım. Belki vardır belki. Son 8 kişi kalmış. Ama yalnız birisi var gibi. Burnuma kötü kötü kokular geliyor. Aynen orada. La bir daha gitti, son 6 kişi. Değiştirirsem şu silahı değiştireceğim.
Ya da şunu alayım. Efendim baba.
Video mu çekiyor?
He?
Video mu çekiyor?
Evet. Oğlum son 3 kişi. Oğlum keşke bazukayı alsaydım ya. Lan o kadar sıkıyorum. O kadar merminin arasından. Oğlum seni yedirmem kimselere. Seni yedirmem ellere. Dedim. Ben boşa demedim. Seni yedirmem ellere. Sen benimsin. Başkasının olamazsın. Son 2 kişi. Hadi ses yapayım az gelin bana. Aha. Budur. Şu canımızı bir fullleyelim. Aha geldi. Şunu bir denemek istiyorum. Oo. Bak bu güzelmiş. Otomatik hedefliyor. Güzel silah. Güzel win. Başarılı. Bak bugün sakin oynadım. Sakin sakin bitti maçım. Güzel bir win'imi aldım. Niye beni geriyorsunuz? Böyle sakin sakin oynayacaksınız. Bak ne diyorum? Geleceğiniz, öleceğiniz bu ekran karşısında. Neyse. Abartmaya gerek yok arkadaşlar. Bu bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir win oldu. Güzel bir maç oldu. Sakin, rutin, 16 kill'lik. Öyle kasmadık.
Ama yine de güzel bir maç oldu. Fazla kasmadığımız halde güzel bir maç oldu. Güzel bir sonlu oldu. Bu silahı da yeni denedik. Güzel bir silahmış. Başarılı oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.